Herkese merhaba, ben Konya Satranç İl Temsilcisi Yardımcısı Abdullah Sarıtarla. iki bin yirmi dört yılı itibariyle güncel lisans çıkarma işlemi nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğim. Bu anlatacağım video daha önce turnuvalara katılmamış, ilk kez katılmak isteyenler için, yani lisans çıkarma için geçerli olan videodur. Vize yenileme işlemleri için diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Öncelikle web sürümü üzerinden E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Arama kısmına spor bilgi sistemi yazarak uygulamaya git butonuna tıklıyoruz. Sağ üst köşede ikondan kendimiz için ya da velayet altımızda bulunan bir kişi için, oğlumuz, kızımız için işlem gerçekleştirebiliriz. Eğer çocuğunuz on sekiz yaşın altındaysa velayet kullanıcısına geçiş diyerek işlemleri bu şekilde devam etmelisiniz. Ben on sekiz yaş üzerindeki olan normal, e, bireysel kişiler için bahsedeceğim. Öncelikle seçenekler butonuna tıklıyoruz. Ben de sağ altta yer alıyor. Ancak sizin tarayıcınıza göre değişiklik gösterebilir. Tıkladım. Beyan izin işlemleri, beyan işlemleri, yeni başvuru, beyan türüne sağlık beyanı, işlem türü sporcu lisans başvuru deyip beyan oluştur butonuna tıklıyoruz. Sağlık beyanımız oluştu. Eğer on sekiz yaşı altındaki birisi için işlem yapacaksak veli izni gerekiyor. Bunun için ise tekrar söylüyorum, buradan velayet kullanıcısına geçiş yaparak işlemlerinize devam etmelisiniz. Sağ alttaki butona tıkladım. Beyan işlemleri, veli izni, yeni başvuru diyerek adımlar doldurulur. Federasyon, Türkiye Satranç Federasyonu, lisans türü kulüp olabilir ya da bireysel lisans çıkarmak isteyenler için ferdi lisans olabilir. Veriliş nedeni ise tescil şeklinde seçiyorsunuz. Ardından E-Devlet'ten yapacağım işlemler bu kadar. Yani bir sağlık beyanı gerekiyor. Herkes için gerekiyor bu. on sekiz yaşından küçük olanlar için ise veli izin belgesi gerekiyor. Ardından Google'a ferdi lisans talep formu yazıp burada yer alan veriyi çıkartıp dolduruyorsunuz. iki adet vesikalık fotoğraf alıyorsunuz. Satranç branşında ilk kez lisans çıkaracak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından ücret alınmamaktadır. Ardından Gençlik Spor İl ve İlçe Müdürlüklerine gidiyorsunuz. Ardından lisans işleminiz başarıyla gerçekleştirilecektir. En baştan tekrar söylüyorum. Öncelikle beyan işlemlerinden sağlık beyanı oluşturduk. Ardından on sekiz yaşından küçük biri için işlem yapıyorsak veli izni oluşturduk. Talep formu herkes için geçerli. iki adet vesikalık fotoğraf alıyoruz ve ardından Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne gidiyoruz.